Üstadlarım, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. İnternet çağında yaşıyoruz. İnternet karşısı değilim ama yararlarının yanında zararlarının da olduğunu düşünenlerdenim. on beş sene önce falan chatleştiği adamın eşiyle buluştuğunu şiirince oradan esinlenerek bir şiir yazmıştım. Onu arz etmek istiyorum. Biz şairlerin, ozanların bir görevi de güncel olaylara eğilmesidir. Arz ediyorum efendim. İnternet. Teknoloji gelişti. Bakın ey millet. Hayatımıza giriverdi internet. Chat yapıyor evde küçücük velet. Davetsiz misafir gelen internet. Bütün işlemini sen ondan hallet. İster email yolla, ister vekalet. Belki güzel bir şey, belki felaket, ekranı yüzüme gülen internet. Bırak okumayı, kaldır kitabı, ister manav ara, ister kasabı. Tıklayıver hemen öder hesabı, anında parayı alan internet. Koşup duruyoruz her gün peşinden, birçoğunu alıkoydu işinden. Kimileri hiç kalkmıyor başından, gece uykuları bölen internet. Gelişip duruyor bir an durmadan, oturmuşlar hiç kendini yormadan. Hesabıma girmişler bana sormadan, paramı bankadan çalan internet. Çekiyor kendine, bağlıyor bizi, ister haber seyret istersen dizi. Evden kaçmış bizim komşunun kızı, aklı, gençlerin aklını çelen internet. Her şey onun ekranında netleşti, kimi selamlaştı, kimi chatleşti. Birçokları onun ile eşleşti, hem karı hem koca bulan internet. Bu internet benim canımı sıktı. Çok ocak söndürdü, çok yuva yıktı. Chatleşti, hatun hanımı çıktı. Evimizde sinsi yılan internet. İnternet ne anlar ozan dilinden, ne sazından anlar ne de telinden. Türkmeniyim, ben memnunum halimden, Allah belanı versin ulan internet. Teşekkür ederim.